Yani Antalya'nın değeri olan, hepinizin bildiği gibi Antalya Film Festivali var. Antalya'nın markası diyebileceğimiz. O festivalin korteji doksanlı yıllarda enstitümüzün buradaki bahçesinden başlarmış. Işıklardan devam edip bir kortej. Burada da o yıllardaki gelen sanatçılarımızın ana olması açısından buraya bir beton üstüne el izleri alınıp atları ve işte bakın doksan bir yılındaki kortej hatırası on altı Kasım bin dokuz yüz doksan birde e, Ekrem Bora'yla farklı sanatçıların yer aldığı. Aslında Narenciye'nin kente böyle bir katkısı da varmış. Yani film festivaline ev sahipliği yapıyormuş. Belki Full Antalya aracılığıyla duyuru yapabilirsek bundan sonraki yani iki bin yirmi altı yirmi beşin festivalini burada hem taçlandırırız, e, değerli sanatçılarımızla, hem de buradan korteji, e, eğer valilik veya bu organizasyonu yapan kurumlar uygun görürse buradan başlatırsak buna da bir, e, atıfta bulunmuş oluruz. Çok manidar bir iş diyebiliriz aslında.